Bugün 18 Haziran 2023 günlerden pazar. Yurdumuzun cennet köşelerinden Şile, Ağva ve Polonezköy'ü kapsayan kültür turu yolculuğuna çıkıyoruz. Polonyalılar tarafından kurulmuş olan bir köy. Polonezköy'deyiz. İlk ziyaret edeceğimiz yer Polonezköy Cam Sanat Merkezi. Her şey rengarenk camlardan. Harika. Her yerde olduğu gibi nazar boncukları da eksik olmaz. Her şey camdan olunca tabii ki Türk bayrağımız da. Polonezköy'de doğa dendiğinde heykellerde ağaçtan olmalı. Polonyalı giysileriyle güzel bir heykel. Şile bölgesinde Şile Kalesi'ndeyiz. Tabii kayalıklar üzerinde kurulu olduğundan ancak görüntü alabiliyoruz. Dünyanın ikinci büyük aktif feneri. Büyük ihtişamıyla Şile Feneri. Burası da Şile'nin ağlayan kayaları. Bir hayli de gözyaşı dökmüşler. Göksu Nehri'nde tekne turuna katılarak gezimize renk katmak istiyoruz. Doğanın güzelliğini nehirden görmek bir başka alem. Havada bir o kadar güzel. Tüm canlıların yaşam kaynağı. Suyun olduğu yerde hayat var. Muhteşem nehir bizler için huzurun adresi oluyor.
Zeynep, keyifler nasıl?
Anlatılmaz yaşanır.
Doğanın keyfinde güzel bir güne daha veda ederken bir başka alemde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.